Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Emin.
Benim adım Ecrin.
Benim adım Kerem.
Arkadaşlar e, bunlar benim arkadaşlarım. Bu videomda benimle birlikte olacaklar.
Ne yapacağımızı da söyle.
E, şimdi evet, squishy yapacağız arkadaşlar.
Peçeteden sukuşi.
Evet, malzemelerimizi şimdi söyleyeceğiz. Bir tane, e, üç tane peçete. Ke-
İstediğiniz renklerde keçeli kalem
evet, şöyle. Bir tane de e, evet.
Koli bandı.
Şimdi evet bir de.
Makas bir de.
Şimdi arkadaşlar biz yuvarlağı önceden çizdik. Siz koli bandının içinde e, yapabilirsiniz yuvarlağı.
ya da başka bir şeyden, soğanın altından.
Evet. Evet.
Şimdi
Kesmeye başlıyoruz.
Evet. Kes. Şimdi yuvarlağımızı keseceğiz. Arkadaşlar burada iki, iki tarafta keseceğiz çünkü bize yapıştırmamız için. Neyse biz yapımda gösterelim. Evet, yapımına geçiyoruz.
şöyle
İlk kesiyoruz şu şekilde. Evet. Evet. Ben kestim arkadaşlar. Arkadaşlarımı da bekleyeceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki tane.
arkadaşlar göstereyim şimdi.
Evet, ben de göstereyim.
Şimdi
Benimki az kaldı.
Ben kestim.
evet. Şimdi arkadaşlar e, koli bandını bunların üstüne yapacağız.
Tamam.
Şu şekil. Bu ön olduğundan dolayı ilk bunu yapacağız. Şu şekilde. Evet.
Kesin ben istiyorsan.
Şimdi si bir dakika arkadaşlar, bekleyeceğim. Şu şekilde.
Her tarafın olacak şekilde.
Evet.
Diğerini de aynı şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, bu bantları keseceğiz. Ee, diğerinde aynı uygulamayı arkasına da yapacağız. Ben şimdi bunları keseyim. Kerem yapsın. Sırayla arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dur. Hmm.
Ve böyle kalan peçetelerimizi de içine doldurmaya e, yapabiliriz.
Birazcık sonra. Evet, bir de bunlardan.
Yani israf, bunları da atmıyoruz çöpe.
Bence evet.
Ama yapsın.
Ecrin'e ver.
Ecrin yap. Olmadı.
Kerem.
Ecrin yapsın.
Tamam. Arkadaşlar Kerem e, Ecrin'e verdi. Kerem sonra yapacak.
Bantın ucunu da buldum. Küçük bir aksilik, aksilikler
Aksilik. Aksilik oldu.
aksilik olduğu için.
İkincisini aldım.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu hazır. Ön tarafı.
Şimdi arka taraf.
Şimdi Ecin arkadaşımız bitirdikten sonra
Arkasını.
arka tarafını yapacağız. Evet, ben yardım edeyim.
Arkadaşım.
Arkadaşlar şimdi arkasına yapacağız.
Ben böyle fazla o
Şunun bir tanesi şunu şöyle koyun.
Şöyle keselim şuradan.
Şöyle.
Emin arkadaşım yardım eder misin bana?
Şimdi Ecrin bir dakika bekle.
Böyle birleştireceğiz.
Ha, tamam.
Ay.
İkisini birleştirdim değil mi?
Şu fazla alanlarını ben keseceğim.
İstersen ben yardım edeyim.
Lazım. Ve böyle arkası açılabilir. Hiç sorun olmaz.
Evet. Evet. Biz bunu şöyle de kullandık ama şunu bence arkasına da şey yapalım. Arkadaşlar siz derseniz hepsini kesebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Evet, şu şekilde.
Zaten böyle arkaları açıkmış.
Şimdi
Biz daha yeni fark ediyoruz. Ama önemli değil. İstediğimiz taraflara kullanabiliriz. Yani dört
arkadaşlar biz birazcık şu şekilde bunun
şekline göre ayarlanması biraz zor oluyor.
ben bunun hepsini kesmedim çünkü bunu koyup yapıştırmak için.
Ve boşluk alan bırakacağız ki doldurmak için.
Evet.
Ben kendim keseceğim şeyleri bu kutunun içine koyacağım.
Ay ters.
Ee, bant lazım da alabilir miyim?
Evet.
Tamam, bu ön tarafı.
Şimdi arkadaşlar yapıştıralım gördüğünüz gibi.
Emin yardım eder misin?
Ecem bir dakika bekle. Arkadaşlar şurada boşluk bırakacağım. Çünkü e, peçeteleri doldurmak diye.
Keser misin Emin?
Tabii.
Hı.
Bu zor günlerde hepimiz evde kalmaya çalışalım.
Evet.
Özellikle de biz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi
Ha, bant lazım arka tarafı.
arkadaşlar siz isterseniz siz isterseniz şey de şekilde yapabilirsiniz. Biz çabuk yapmak için sade yaptık. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki peçetelerimizi kesiyoruz. İçine doldurmak için.
Ecin verebilir misin?
Tabii ki de.
Kutu.
Evet.
Şöyle ben şuraları da yapıştıralım.
Hemen şunun ucunu bulabilir misin acaba?
Tabii. Uçlarını bulduğumuzda, bitirdiğimizde kartlayalım ucunu,
Şimdi şunu şöyle hizalayayım.
Unutmayalım.
unut. Evet. Sen Kerem tutar mısın? Tut. Şuradan tut ki. Tut tut tut. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu peçeteleri. Arkadaşlar bir diğer peçetemizi koyuyoruz çünkü şimdi bunlar, bunlar yeter. Keselim şu şekilde.
Ben bantlarımı şöyle yapıştırdım. Boşluğumu bıraktım. Peçete keseceğim.
Evet. Arkadaşlar
Sanki biraz yamuk yumuk oldu.
şunları kenara koyayım. Gördüğünüz gibi peçetelerim hazır. Şimdi içine dolduracağız. Şuradan.
Ben de peçetelerimi kutu içine kesiyorum. Ee, dağılmasın diye.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Ar e, Kerem
Hmm. Aa.
Arkadaşlar Kerem'inkisi e, olamadı maalesef, yapamadı.
Bazen böyle e, ilk denemelerimizlerde olabiliyor.
Olabiliyor.
Çok normal.
Evet.
Sizde de olmazsa hiç.
Arkadaşlar verin. Arkadaşlar şu squishy'nin de kısaca bir ben anlatayım yapımını. O bunlardan farklı. Şimdi e, kağıt kağıt kağıttan e, bir tane şekli çiziyoruz. E, sonra diğer diğer kağıdın üstünde de aynı şekli buluyoruz. Sonra üstünde şekil çizmek istiyorsanız çizin. Ben şöyle karpuz şeklini yaptım. Yapıştırıyoruz. Yine birazcık boşluk bırakıyoruz bununkisi gibi. E, içine e, siz pamuk da doldurabilirsiniz. Biz sünger sünger doldurduk. Böyle de squish yapabilirsiniz. Ay.
Ve evet, ben de doldurmaya çalıştım. Böyle.
Arkadaşlar çok doldurmanıza gerek yok.
İsteyen istediği kadar doldurabilir ama ben e, küçük bant da kullanmak istiyorum. Çünkü bir yerinde boşluk gördüm ve oradan şey olmasını istemiyorum.
Arkadaşlar benimkisi bitti. Şöyle kapatayım şu kapağını.
Ee, Emin, e, bant verir misin bana? Kesin.
Tabii.
Evet. Burasını da kapatayım. Kapatayım. Pardon.
Ben
Bant. Duruşu kötü olsa da yani oynayışı, yani oynayınca siz de ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Yapın.
Evet arkadaşlar. Benim squish'im hazır gördüğünüz gibi. Siz isterseniz biraz fazla da koyabilirsiniz. Ben az doldurdum. Gördüğünüz gibi şekli e, karışık karışıklık olmuyor böyle yaptığınızda. Evet, squish'imiz bitti arkadaşlar.
Bizim
Evet, biraz
bizimkisi hazır. Hazır değil. Ee, Emin'den biraz yardım alacağım çünkü hızlı bitirmek için, sizlere göstermek için. Emin, şunları iki dakika hızlıca keser misin bana? Ben de e, şöyle daha da kes.
evet yeter.
Yeter. Ben bant rica etsem.
Evet, şurada. Evet arkadaşlar. E, eğer squish'imizi be, yapımını beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ecrin.
Benimkisi de hazır.
Evet, gördünüz. Görüşürüz.